Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber e, bisküvitli pudingli bir tatlı yapacağız.
Ama ben çok
E, ilk pudingimizi boşaltıyoruz.
Ben çok küçüğüm arkadaşlar.
Hepsini mi boşaltacağım?
Benim çok güzel bir yumurta kırıcıyım var. Değil mi anne?
Şimdi iki bardak süt koyacağız.
Ah. Geç, küçüğüm. Ben çok küçüğüm.
Sütleri boşaltmak ister misin Umut? Geç. Gece doldursun sen boşalt.
Ben çok küçüğüm. Hayır çok küçüğüm.
Tamam. Koy gece koy. Bir ta- Hadi kalk Umut bir tanesini de sen boşalt. Boşaltacak mısın?
Boşaltacağım mı? Doldurayım boşaltacağım mı?
Evet.
Hadi gel.
Bekle doldurayım ben.
Geç geç hadi doldur geç. Umut.
Uçamıyorum. Küçüğüm. Çok uçamıyorum.
Yanıma gel.
Evet anneciğim koy onu da.
Çık buraya.
Çok küçüğüm.
Şimdi bunu dök. Yavaş dök tamam mı?
Yavaş dök bebeğim.
Biraz alçak dök. Hop.
Umut'cum yavaş dök dedik. Gece biraz daha süt ekleyebilirsin sen. Tamam Umut sen çık oradan.
Çık oradan.
Batır.
Çok küçüğüm. Hayır çok küçüğüm. Çok.
Söylemeseydik de almış olacak.
Koy gece koy biraz daha. Koy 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 biraz daha. Tamam.
Aa, uç.
Evet. Şimdi
Yalan yerlere koy. Tüpe koyduk arkadaşlar. Şimdi bunun altını yaktık yengemle beraber. Şimdi karıştıracağız. Ha, tamam. Ha, dur ne yapacağımı şaşırdım. Şöyle arkadaşı ıslatacağım. Sonra böyle ters tutacağız. Çekeyim. Şimdi bunu üstüne dökeceğim. Yavaş bir şekilde dökmem gerekiyor.
pudingimiz pişti. Değil mi?
Evet. Biraz karıştırdım yengem.
Koyulaştı. Şimdi üzerine koyuyoruz gececiğim.
Biraz yavaş koyacağım yani. Çünkü dikkatli olsun. <laughs> Her şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Ve büyüklerden yardım alarak.
Koy yengeciğim koy. Korkma bir şey olmaz.
Ama dökülürse
Koy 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 koy.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yine yardım aldım videoyu durdurduk hızlı hızlı seçe- çekebilmek için devam ediyoruz.
Çok güzel. Bisküvili pasta yapıyoruz Umut'a. Değil mi?
Arada Umut da yardım ediyor. Canı sıkılınca geliyor yanımıza.
Umut birazcık ortalığı batırıyor.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Kapısını aç.
Evet.
Tamam bebeğim.
Kapısını aç.
Evet şimdi bisküvi de kırıp serptik üstüne. Şöyle şimdi hissi. Neydi adı?
Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi.
Kalanını Umut yapıyor arkadaşlar ama Umut her yere dökmüyor. Her, her- <laughs> tamam tamam.
Arkadaşlar pastamız şu an hazır bitti şu şekilde. Bir buçuk saat buzdolabı şey yani dolap e, buzdolabında bekleteceğiz.
Buzdolabında.
E, sonra afiyetle yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Ellerine sağlık. Harika gözüküyor gecenin pastası.
Ama beraber yaptık yengemle.
Evet beraber yaptık.
Çünkü bazı yerlerde e, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Like, like atın. Like atın.